Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere boşnak böreği, bir diğer adıyla çarşaf böreği tarifi vereceğim. Öncelikle yoğurma kabımıza 1 kilo unumuzu ve 1 tatlı kaşığı tuzu alalım. Yavaş yavaş su ekleyerek yoğuralım. Ben 2 su bardağı su kullandım. Kulak memesi kıvamına gelen hamurumuzu bir avuç sıvı yağ alıp güzelce yoğurmaya devam edelim. Yoğrulan hamurumuzu bezelere ayırıp yuvarlayalım ve unlamış tepsiye koyalım. Ardından hamurlarımızı teker teker tabak büyüklüğünde açalım. 250 gram tereyağını eritip açtığımız hamurların aralarına koyup üst üste dizelim.
Benim çok kollarıma doğru girmesin.
Yağlanan hamurları tek tek videoda gördüğünüz gibi önce ellerimizle esneterek sonra masanın üzerine koyup havalandırarak açmaya devam edelim.
Ayarlayabilir misin? Kollarımı sıvalı ama bileğime kadar.
Bu yöntemi yaparken hamurunuz yağlandığı için kolayca açılacaktır.
Her şeyi açığız diyeceğim. Yani dışarıya şey açıyoruz. <laughs> Kahvaltılık.
Börek biri yapabiliyor, biri yapamıyor.
Börekler, bir şeyler.
Ama bir tarafı yapışıyor.
Abi bu kalabalıkla olacak şimdi bunlar. Tek başına olmazlar.
Yapabilirsin.
Açılan hamurumuza iç harç olarak dilerseniz ıspanakla pırasa karışımını çiğ olarak veya patates haşlayıp baharatlandırarak da kullanabilirsiniz.
Senin şey.
Videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalımda görmek istediğiniz başka videolar için de yorum kısmınıza bekliyorum. İç harcımızı hamurumuza ekledikten sonra yavaşça yuvarlayalım. Yağlamış olduğumuz tepsimize dizelim. İç harcımızı koyduktan sonra aralarına sıvı yağ gezdirelim. Bizim bu tarifimizi anneannemiz yaptı. Yorumlarınızı bekliyorum.
Böreğimizin sosuna da 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve hazırlamış olduğumuz böreğimizin üzerine sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında alt üst ayarda 25-30 dakika kontrollü şekilde pişirelim. Pişen böreğimiz servise hazır. Deneyenlere afiyet olsun.